Aa, siz oturuyor musunuz hala çocuklar?
Evet babacığım, pek uykumuz yok.
Heyecandandır, heyecandan. Fakat her işte bir hayır vardır derler ya. Harika bir geceydi. Her şey ne kadar denk gitti değil mi? Hadi neyse iyi geceler.
İyi geceler.
Çocuklar ne yapacağız ya?
Şimdi mevlüt okutmak lazım. Helva yapmak lazım yani. Anlatabiliyor muyum?
Bir an evvel adamı hastaneye götürmek lazım. Morga falan kaldırsınlar. Kokacak adam evde ya. Ölü kokar.
Gecenin bu saatinde nasıl götüreceğiz hastaneye?
Şey yapsak, balkona koysak ha? Kokmaz serin serin.
Allah'ım muhabbete bak ya.
Anacığım artık sabah yaparsın. Yoruldun gel yat.
Ama çok güzel oldu nişan değil mi? Ha? İkram mikram bir harikaydı vallahi.
Ayrıca nişanı eniştenin takmaması isabet oldu. Ya münasebetsiz yatmış uyumuş orada.
Ay şekerim ne yapsın adam? Narkolepsi diye mi ne böyle bir hastalığı var ya. Böyle sokakta yürürken bazen dağın diye bayılıyor. Ondan sonra saatlerle uyuyor. Sarsıyorlar, sarsıyorlar, uyanmıyor. Kaç kez onu öldü diye hastaneye taşımışlar ya. Benim teyzem çok çekti ondan, çok.
Ya uykuda gezermiş de yatar yatmaz beş dakika sonra kalkıp dolaşırmış filanmış.
Aa, bir de uyur gezer ha, o da ayrı. Ayol adamın uyku problemi var işte. Gelmiş seksen yedi yaşına. İdare edelim Tahsin'cim. Hem fena mı oldu bak, yüzünü gördük bunca sene sonra.
Bak, bak senin de yüzün çöktü anacığım, yüzün çöktü. Hadi gel yat hadi.
Tamam tamam geliyorum. E, artık enişteye dokunmuyorum vallahi. O kendi yerini bulur yatar değil mi?
Yatsın.
Hadi bırakıyorum da bunları böyle.
Allah Allah. Ne uyandırmadılar bunlar beni canım?
Abi ne bileyim ben ya. Allah bilir Sertaç korktu kaçtı gitti.
Ya da adamı senin odanda bulamadı, kalktı gitti.
Allah rahmet eylesin. Oradan sen kalk gel buraya, burada öl. Ne ilginç değil mi?
Kader, kader.
Sabah erkenden alırız enişteyi, hastaneye götürürüz. Annemlere de deriz ki sabah fenalaştı götürdük.
Selin, sen bu durumda evine gidemiyorsun değil mi?
Hı. Ay nasıl gideceğim ya? Of, gidemem tabii. Allah'ım ya ben o evde nasıl uyuyacağım bilmiyorum.
Ben ne yapacağım? Adam benim yatağımda öldü ya.
Benim yatağımda da öldü.
Çocuklar ölüyle aynı evdeyiz. Farkında mısınız?
Ay kızım. Bunlar var ya böyle dolaşıyorlarmış da biliyor musun?
Şişt! Ağzından yer alsın senin, saçmalama, neler diyorsun ya? Şakkadanak çıkıyormuş böyle mesele.
Saçma sapan konuşma Volkan ya.
Abi. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum ya.
Allah'ım, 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 Allah'ım.
Selin sarıl bana, sarıl kızım.
Ay. Ya Volkan iğrençsin ya. Bundan bile faydalanmaya çalışıyorsun ya.
Lan manyak mısın? Evde hayalet var. Geçmez Selin, geçmez. Allah la ilahe vel hayyul kayyum la tekusuz. Korkmayın korkmayın. Telefon. Telefon. Ne var Sertaç? Ne? Niye yapmadın dediğimi? Nasıl yani? He? Camiye mi götürüp bıraktın? Oğlum herifin cesedi buradaydı lan.
Nasıl olur lan? İyi tamam peki. Tamam Sertaç, sonra ko- konuşuruz abi. Başım çatlıyor abi. Çok ağır bir gece oldu abi. Hadi abi.
Ne olmuş?
Sertaç, hastaneye kadar götüremedim. Teşvikiye caminin önüne bıraktım diyor.
Bir dakika. Eniştenin cesedi Selin'in evindeydi.
Abi atıyor o zaman o herif ya.
Veya benim evimdeki de hayaletti.
Kokuyu alıyorum. Her yerde böyle gül suyu kokusu. Ezan okunuyor dibimde ama yani. Dedim herhalde ben öldüm. Bir gözümü açıyorum. Caminin ortasındayım. Her yer ama, her yer ama, her yer buz gibi.
Allah Allah. E sen dün gece biraz içmiştin. Kendini bilmeden e, oraya gitmiş olmayasın sakın Burhan.
Olur mu canım? Olur mu? Beni bir battaniye sarıp sarmalayıp oraya atmışlar. Sahipsiz bir bebek gibiyim o anda.
E, içki içmeyeceksin demek ki.
Evet, içki biraz dokundu sana dün akşam Burhan.
Peki bir soru. Ben eğer kendim gittiysem bu çürükler, bir de benim ayıptır yani mahrem yerlerimde her yerimde var çürük, yara, bere. Bunlar nasıl oldu? Kim yaptı bunu bana? Kim yaptı bunu bana?
Hayırlı sabahlar.
Günaydın. Ne o enişte bey? Böyle mi uyunuyor artık?
E hep böyle çocukluğumdan beri efil efil.
Neyse, ben bu olayın peşini bırakmam. Şesut'tan çok ciddi şüpheleniyorum.
Aa, çocuk bütün gece buradaydı ayol.
Aa, sen onu hiç bilmezsin İfot. O serseridir, ittir, ittir, ittir. Öyle bir adamdır yani. Ben bu olayın peşini bırakmam. Afiyet olsun.
Güle güle. Amma uyudun be enişte. Ne nişan takabildin ne bir şey.
E hastayım ben. O narkolepsi illeti yüzünden. Yaşlandıkça da arttı meret. Düşüp düşüp kalıyorum öyle. E dün gece de yol yorgunuydum. Ama çok iyi dinlenmişim bu gece.
Ama maşallah maşallah. Yağmur da yağmaya başladı. Yarın yollar açılır inşallah.
Ne o, kovuyor musun beni? O avukatla evlenecektin sen. Efendi adamdı o.
Ay enişte lütfen.
Kalbim de sancıyor. Sanki dün gece birisi üzerimde zıplamış gibi. Bal var mı bal?
Getireyim mi?
Dur, bana öyle yaşlı muamelesi yapmayın. seksen yedi yaşındayım ama çakı gibiyim evvelallah. Kendim gider alırım.
seksen yedi yaşın yetmiş yedisi böyle uyuyarak geçerse tabii dinç kalır insan.
Yazık adam. Günaydın.
Günaydın.
Anne.
Hı.
Bizim size bir şey söylememiz lazım.
Yalnız hazırlıklı olun. Çok güzel bir şey değil.
Neymiş o?
Şimdi...
Enişte var ya enişte.
Ee?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.